Tam 150 tane fabrika çalışanı Dilek. 150 kişi. Ben bunlardan her birinin dişi çürük olsa, bir tek dişi çürük olsa tam 150 tane dolgu demek. Ya ben şimdi bu zararı nasıl karşılayacağım ha? Söylesene. Tabii 32 tanesi Arzu'nun dişi de gerisi ne olacak?
Aman Faruk, çok özür dilerim.
Özür falan dileme benden. Ben o Arzu'ya göstereceğim. Biraz sonra şu kapıdan içeriye girecek. Ve sonra artık bilmiyorum, karar vermedim. Artık pencereden mi dışarı çıkar yoksa çatıdan mı?
Ah, Faruk.
Bak, çocuklar okuldan döndüğü zaman sen onları al sinemaya falan götür. Çünkü biraz sonra bu evde geçecek olan şiddet sahnelerini onların görmesini istemiyorum. Çocuklar için uygun olmaz. Sinemadan çıktıktan sonra da al onları biraz dolaştır. Çünkü buradaki eşyaların üzerindeki kan lekelerini temizlemem bir iki saatimi alabilir. Hah, geldi. Git kapıyı aç.
Faruk.
Dur bir dakika. Şimdi aç.
Merhaba.
Kerem.
Merhaba Faruk Bey.
Merhaba.
Kusura bakmayın, böldüm galiba.
Ya hayır ben şey yapıyordum, bahçedeki o kurumuş dalları buduyordum da.
Arzu'nun kararını öğrendim de. Ne yapalım, kısmet değilmiş. Ama sizi tanıdığıma çok sevindim. Bunu söylemeye gelmiştim.
Çok teşekkür ederim Kerem. Ben gerçekten çok üzüldüm kardeşimin seni seçmediğine.
Dur, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor? Kim kimi seçmedi? Ne oldu?
Ben de. Çok güzel bir doğum günü hediyesi olacaktı benim için.
Ya. Ne? Doğum günü mü? Bugün senin doğum günün mü?
Evet.
Bugün 21 Şubat değil mi?
Doğru.
<gasps> Hemen gidip Arzu'yu kararından vazgeçirmemiz lazım. Çabuk!
Dilek.
Çünkü sen bir balıksın. <gasps> Faruk, o bir balık. Hayatım söz veriyorum, dönünce her şeyi anlatacağım.
Dilek.
Faruk söz verdim, çabuk yürü. Söz.
Ya.